E, hazırladık, yaptık. E, Amerikan Başkanı bu getirilen vergilerle ilgili olarak ülkelerle müzakerelere de açık olduklarını ifade ettiler. Bizim de Mayıs ayı ortasında e, resmi ve özel sektörden oluşan güçlü bir heyetle A B D seyahatimiz olacak ve A B D'li ilgili bakanlarla da inşallah görüşmelerimiz olacak. Bu konuları masaya yatıracağız ve müzakere edeceğiz. Ee, burada e, şunu net olarak ifade etmek isteriz. Bu yeni ticaret savaşları döneminde tabii ki sektörler bazında, ürünler bazında önemli etkileşimler ya da ticaret sapmaları meydana gelecek. Şimdi Türkiye-A B D ilişkileri anlamında baktığımızda e, bizim diğer ülkelere göre daha düşük ilave gümrük vergisi geldiği için rakip ülkeler karşısında mukayeseli bir avantajımız olabilecek. Ama üçüncü ülkelerdeki pazarlarda e, hatta kendi pazarımızda da ciddi rekabet fırtınaları olacak. E, yani bu aşağı yukarı bir yıl süre zarfında e, normalleşme gerçekleşebilir. Ama şöyle bir gerçek var ki Trump yönetimi bu politikalarını kararlılıkla uygulayacağı anlaşılıyor. Ee, biz de buna göre zaten pozisyonumuzu hazırladık. Ee, bütün bunları özel sektörümüzle birlikte çalışarak, istişare ederek e, gerekli çalışmaları yapıyoruz. Ee, bunu söyleyebilirim.
Ben de bir soru sormak isterim bakanım.
Tabii.
E, A B D'nin ek gümrük vergisi kararına ilişkin yazılı bir açıklamada bulunmuştu.
Bu sabah, evet.
Evet, A B D gümrük vergilerini Türkiye için kötünün iyisi olarak değerlendirdiniz. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'yi nasıl etkileyecek?
Burada şunu demek istedik. Bir kere Türkiye-A B D ticareti fena değil, dengeye yakın bir ticaret. otuz beş milyar dolarlık bir ticaret ortaklığımız var. Aşağı yukarı on sekiz buçuk, on sekiz nokta sekiz milyar doları A B D'nin ihracatı konumunda. Bizim de on altı nokta üç milyar dolar ihracatımız var. Toplamda iki nokta dört milyar dolar bir e, A B D tarafının dış ticaret fazlası var. Bunun içinde tabii son yıllarda almayı hızlandırdığımız L N G ithalatı var. Türkiye doğalgaz e, ithalatında tedarikçilerini e, çoğaltıyor, çeşitlendiriyor. Bu nedenle artı yolcu uçakları alımı var. Çok ciddi bir kalem olarak.
Ee, bunun dışında zaten dış ticaret e, ilişkilerimiz makul bir dengede. Biz yeni dönemde e, özellikle rekabetçi olduğumuz ürünlerde e, bizimle aynı rakip konumunda olan ülkelere göre daha düşük oranda gümrük vergisi uygulanacağı için e, inşallah mukayeseli bir avantajımız olacak A B D pazarında. Ancak şunu bunun için e, söyledim, kötünün iyisi şeklinde. Ancak e, o diğer ülkeler tabii bizim üçüncü ülkelerdeki pazarlarımıza hücum edecekler. E, Türkiye pazarına hücum edecekler. Bu konuda da biz e, son derece dikkatli olacağız ve gerekli tedbirlerimizi almaktan hiç çekinmeyeceğiz. Zaten alıyoruz, siz fark ediyorsunuz. Son yirmi iki ayda çok sayıda dış ticaret tedbirleri aldık. Özellikle ithalatla alakalı haksız ticaret ve dolambaçlı ithalata karşı tedbirlerimizi son derece e, sıkı bir şekilde aldık. Bu konuda irademiz tam. E, Türkiye'ye manipülatif yollardan e, ticaret kurallarını saptırarak yapılacak e, ithalat e, uygulamalarından e, Türkiye'mizi koruyacağız. Yerli ve milli sanayimizi güçlendirmek istiyoruz ve yerli ve milli sanayimizi de dünya pazarlarında güçlü konumda ihracatçı sektörler haline getirmek istiyoruz. Bütün çabalarımız bu. Sloganımız biliyorsunuz, Türkiye yüzyılını ticaretin yüzyılı yapmak. Ticareti ne kadar arttırırsak, ihracatımızı ne kadar arttırırsak ülkemiz o kadar çok büyüyecek ve zenginleşecek ve halkımız da milli geliri paylaşma adına bundan inşallah e, payını alacak. Ben teşekkür ederim.
Sorum olacaktı. Son dönemlerde Ticaret Bakanlığı'nca hazırlanan ve ardından yürürlüğe giren bazı yönetmelikler oldu. Bununla birlikte A B D'nin de açıkladığı tarifeler düşünüldüğünde Türkiye'nin A B e, üyeliğini hızlandıracak mı? Nasıl bu süreci etki edecek sizin için?
Şimdi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri farklı bir alan. E, biliyorsunuz Türkiye tam üyelik müzakereleri yapan, e, katılım müzakereleri yapan bir aday ülke statüsüne sahip. Ancak e, bu müzakereler aşağı yukarı iki bin altı yılından bu yana e, devam etmiyor. Yani e, durmuş durumda. Buna karşın zaman zaman ortaya çıkan konjonktürel gelişmeler karşısında Avrupa Birliği ne dank ediyor ve Türkiye'nin önemini, kıymetini anlıyor ve hemen e, Türkiye bizim dostumuz, işte Gümrük Birliği üyesi, katılım müzakereleri yapan aday ülke, e, Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirmek istiyoruz diyorlar. Bu iki bin on birden sonra Suriye'den yoğun göç başladığında E, iki bin on dört civarında ortaya çıkmıştı. Hatırlarsanız o dönemde e, hizmetler ticaretinin de Gümrük Birliği'ne kapsamına alınması için e, müzakereleri başlatalım kararı çıkmıştı. Vize ve göç anlaşması yapılmıştı. Türkiye'ye e, vize serbestisi uygulamaya hazırlanıyoruz demişlerdi. Sonra tabii farklı gerekçelerle bunlardan e, geri durdular. Şimdi Amerika'daki Trump yönetiminin e, yeni uygulamaları ve Rusya ile ilişkileri geliştirme çabaları karşısında Avrupa Birliği üyesi ülkelerde bir panik havası oluştu. Eyvah, Avrupa'nın güvenliğini nasıl koruyacağız? Savunmada oldukça zayıf durumdayız. Türkiye'siz Avrupa'nın güvenliği düşünülemez. E, Türkiye'siz Avrupa'nın savunması çok eksik kalır diye bir anda Türkiye'ye yönelik yine çok sıcak mesajlar, ziyaret trafikleri başlamıştı. Ee, biz aynı durduğumuz yerdeyiz. Biz e, prensipli politikalar uygulayan bir hükümetiz ve ülkeyiz. E, ve bu noktada Türkiye, e, Avrupa Birliği'nin e, çoğu zaman mazeret e, tarzındaki engellemeleri olmazsa biz katılım müzakerelerine devam etmek istiyoruz. E, hükümetimizin dış politikadaki duruşu zaten çok net. E, bu savunma alanında da Avrupa'nın e, en önemli aktörüyüz. E, ordumuzla, savunma sanayimizle. E, Avrupa bunu içselleştirebilse, bazı üye ülkelerin takıntılarını e, halledebilse, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri çok daha iyi noktalara gelecek. Mesela geçen yıl Temmuz ayında Türkiye-Avrupa Birliği yüksek düzeyli ticaret diyaloğunu başlattık. altı yıl sonra. E, e, dün de Türkiye-Avrupa Birliği yüksek düzeyli ekonomi diyaloğu başladı. Brüksel'de Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Avrupa Birliği Komisyonu'nun üyeleriyle yaptı toplantılarını. Böylece özellikle Avrupa Birliği Komisyonu nezdinde ilişkilerimiz oldukça yapıcı, sıcak ve hareketli. Ama Avrupa Birliği Konsey, yani üye ülkelerin her birinin bir oyu olan konsey düzeyinde birkaç üye ülkenin Türkiye ile ilişkileri bloke etme veya engelleme çabalarını kendileri henüz aşmış görünmüyorlar. Ama şu gerçek, savunma güvenlik konuları olduğu zaman hemen liderler toplantısına bizim liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızı da davet etmeye başladılar. Bu da Avrupa tarafında Türkiye'nin gücünün, öneminin ve ağırlığının hissedildiği anlamına geliyor. Ama tam üyelik müzakereleri noktasında Avrupa Birliği'nde henüz oy birliğiyle alınmış çok güçlü bir irade e, ortada görünmüyor. Ama Türkiye'siz e, Avrupa'nın güvenliği, savunması ve ekonomisi düşünülemez anlayışı da Avrupalı liderlerce anlaşılmış görünüyor. Biz zaten bunu hep söylüyorduk ama onlar bunu zaman zaman unutuyorlardı, zaman zaman hatırlıyorlar. Şimdi hatırlama dönemindeler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.